Çok
İyi akşamlar diliyorum. Okul müdürlerinin mikrofonu gördüğümü dayanamıyorlar ama ben kısa keseceğim. Bir programımız daha var, mezuniyet törenimiz. Biz böyle işte 66 ayda alıyoruz. Ondan sonra 14 yaşında da mezun ediyoruz. Şimdi birazdan yağmurlu bir havada mezuniyetimiz var. Bu güzel gününüzde hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Gerçekten tabii bir öğrencimiz dedi ki biz bir defter, öğretmen kalem, nasıl yazarsa öyle okursunuz bizi. İyi yazanların elinde çocuklarınız, ona emin olun. Hülya Hanım gerçekten de bu çocukların işte yaklaşık bir 20 yıl, 25 yıl sonra çok iyi yerlerde olacağının teminatı Hülya Hanım. O yüzden tebrik ediyorum Hülya Hanım'ı. Hem Hülya Hanım'ın hem siz veliler emekleri boşa geçmeyeceğine eminim. Tekrardan size iyi akşamlar diliyorum. Eğitim öğretim yılında da çocuklarımıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi emeği geçen Elif Hanım, size çok teşekkür ediyoruz. Küçücük hediyemizi size de veriyoruz. Teşekkürler. Sevgili öğretmenimiz Hülya Kırnaf, çok teşekkür ediyoruz. Hepimizin adına veriyoruz bu çiçekleri. Sağ olun.